Sakın videoyu kapatma.
İnşallah kaçmaz.
Haydi gel artık yukarıya.
Ne zevkli ama değil mi?
Kolum yoruldu amına koyayım.
Hadi ne olur ya Allah'ım, ne olur çıkaralım ya.
Gör şurada görsek bile yeter biliyor musun?
Vallahi biliyor musun, yemin ediyorum var ya.
Harbiden ha.
Kalbim 200, 220 ile 300'e çarpıyor amına koyayım.
Lütfen bırakma.
Yalvarırım bırakma. Bokumu yiyeyim la.
Şu an en az 50 metredeyim derinlikte.
Kanka siktir et, gözünü seveyim, çıkarırız ya. 2 2,5.
Acele etme, acele etme. Kaçırma. İyi oturmuş ama. Herhalde gitmez inşallah.
Gitmez gitmez gitmez.
Koparmazsa takımı.
Koparmayacağım.
Aldık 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 hadi. Aldık aldık.
Kanka sen de başka bir kameradan çeksene videoyu.
Ay.
Ha geliyor geliyor geliyor.
YouTube.
Geliyor bak gördün mü?
Abi
Çok güzel geç. Sinarit.
Kanka yorulmuş.
kakıca şimdi hiç kakıca şey yapma.
Sinarit.
Önce file.
Geliyor geliyor geliyor.
Sinarit, sinarit, sinarit.
Yorulmuş. Sinarit
Hangi renk?
Sinarit.
beyaz parlıyor. Şu an yorulmuş bak.
Biraz parlıyor.
Yavaş yavaş çek.
Yavaş yavaş.
Hayır baba mercan.
Yo sinarit bu. Sinarit gibi.
Al.
Oy. Oy.
Çok güzel be.
Kaldır be!
İşte bu be.
Bravo.
İşte bu be.
Hey be!
Bravo be.
Paket paket.
<laughs>
Bravo.
Şuna bak be.
Paket! Sinariti bulduk be!
Sinarit, sinarit, sağlam sinarit.
Hey maşallah!
Çok güzel be.
Vay maşallah.
Çok baba sinarit.
Çok sağlam. Göster abi kameraları.
Kanka çok güzel paket olmuş amına koyayım.
Ben şurasını takayım mı? Elimi. Bir dakika dur.
Abi dur, ağzına elinize dikkat edin. İğneler.
Ben şuraya elimi takacağım da.
Aşağıda büyük balığı alamamazlığın sebebi bu.
Bu piş değil mi? Sok oradan baba.
Dur. Durun.
Ben de bu saatten sonra hiçbir yarrağım yok. Hiçbir şey yapamaz.
Yok iğne.
Kanka
Bir dakika dur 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 dur. Acele etme.
olta nerede?
Oldu tamam.
Şu o iğneyi oradan çıkar.
Oldu.
Ben de balık.
Buraya abi şey bıçağı versene. Şurayı bir keselim.
Bıçağı verir misin?
Hemen bıçağı verin.
Kesmeden çıkaramıyor musun?
Yo yo şu şeyi keseceğim.
Dur dur dur, halledeceğim.
Tamam.
Halledeceğim.
Şeyi kesmeyeceğim. Balık kendimi şey yapacağım. Beklesin.
Tamam.
Bir dakika.
Şu ağzındaki iğneyi de çıkar abi. Çok güzel oturmuş.
Bunun kurtulma şansı.
İstese de kaçamazmış ya.
Koparmadığı sürece.
Göster abi.
Çok iyi. Çok iyi.
Kıtırtıya bak, kıtırtıya.
Hey maşallah be.
Baba be.
Ah kaç kilo? 1,5-2 kilo var herhalde.
1,5 kişisi var mı?
Var. Var. Hemen ben bunu bir arkadaşa fotoğraf atayım.
Maşallah.
Hemen akşam
Yavrum benim be.
Kanka.
bana Poseidon yolu göründü ya.
Kardeşim o zaman kokoreçte sen.
<laughs> Siktir lan.